Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. Almanya'da 48 yüksek okula gelecek yıl milyonlar tutarında mali destek verilecek. Programla bilim ve teknolojinin ekonomi ve toplumla işbirliği halinde fikir alışverişinde bulunması teşvik edilecek. Özellikle yüksekokul ve orta ölçekli üniversitelere merkezi hükümet ve eyaletler tarafından 10 yıla yayılacak şekilde seçilen okullara 550 milyon euroluk mali kaynak sunacak. Hamburg'da çarşamba günü tanınmış politikacıların küresel sorunların çözülmesi gerekçesiyle yaptıkları göstermelik zirve diplomasisi yerine halka açık G20 zirvesi düzenlenecek. Devlet ve hükümet başkanlarının küresel krizlerin sorumluluğuna ortak olduklarına dikkat çeken küreselleşme karşıtı ATTAC hareketinden Achim Heyer, G20'nin sorunların bir parçası olduğunu söyledi. Perşembe gününe kadar devam edecek küresel dayanışma buluşmasına bütün dünyadan 1500 kişinin katılması bekleniyor. Cuma günü de Hamburg Fuar Merkezi'nde devlet ve hükümet başkanlarıyla Avrupa Birliği temsilcilerinin katılacakları G20 zirvesi yapılacak. Alternatif zirvede mültecilere yardım kuruluşları, Alman Heinrich Böll Vakfı, Robin Wood Çevre Kuruluşu ve Müdahaleci Sol adlı oluşumda temsil edilecek. ATTAC üyesi Haya, organizatör sayısına bağlı olarak buluşmanın oldukça gergin geçmesini beklediklerini, talep ve görüşlerin farklı olduğunu belirtti. Ortak paydalarının G20'nin küresel krizleri çözmeyip birçok noktada krizleri körüklemesi olduğunu söyledi. Sanayileşmiş ve sanayileşmekte olan ülkelere yöneltilen suçlamaların listesi oldukça uzun. G20 liderleri için ekonomik büyümenin küresel ısınmayı ve hayat kaynaklarının kurutulmasını önlemekten daha önemli olduğuna dikkat çekiliyor. Fakirlik ve ilticaya yol açan nedenlerle mücadelenin özde değil sözde kaldığı, çalışanların haklarının ellerinden alındığı ve gelir dağılımını tabandan zirveye taşıyan politikalar uygulandığı da sivil toplum kuruluşlarının G20'ye yönelttikleri eleştiriler arasında yer alıyor. Alternatif zirvede açlık, göç, çevre tahribatı ve ırkçılık konularını görüşmek üzere çalışma grupları kurulacak. Katılımcılar zenginle fakir arasındaki farkın daha da büyümesinin nasıl önlenebileceği, barış politikasında nasıl bir yol izlenmesi gerektiği ya da cinsiyetler arasında eşitliğin nasıl sağlanabileceği gibi alanlarda stratejiler geliştirmeye çalışacaklar. 20 ülkenin katılacağı alternatif zirvenin açılışını Alternatif Nobel Ödülü sahibi Hintli küreselleşme karşıtı Vandana Shiva yapacak. Yüksek rütbeli subayken 2003 yılındaki Irak Savaşı'nı protesto etmek amacıyla Amerikan ordusundan istifa eden Ann Wright, barış politikası toplantısına katılacak.
Suriye Demokratik Birlik Partisi lideri Salih Müslim ve Greenpeace Başkanı Morgan da alternatif zirveye katılacağını duyurdu. Dün sabah Kuzey Bavyera'daki A9 otoyolunda meydana gelen feci kaza sonrası seyahat otobüslerindeki güvenlik açıkları konusunda tartışmalar alevlendi. Trenler için geçerli olan güvenlik önlemleri otobüslere neden uygulanmıyor? 2015 yılı Kasım ayından itibaren otobüslere acil fren sistemiyle donatılma zorunluluğu getirilmişti. Motorlu araç uzmanı Hans Ulrich Sander, ZDF kanalına yaptığı açıklamada bunun devre dışı bırakılabilmesini eleştirdi. Bence acil fren sisteminin devreden çıkarılabilmesi yanlıştır. Bu devreden çıkarılmamalıdır dedi. Sander, yasa koyucudan bu yasal boşluğun acilen kapatılmasını talep etti. Sigortaların kaza araştırması sorumlusu Siegfried Bockmann, ARD kanalındaki konuşmasında en büyük problem otobüslerin içinde kullanılan malzemeler. Bunlar çok kolay ateş alabiliyor. Bu nedenle Alman demiryolları çabuk yanabilen bu malzemeleri değiştirmek zorunda kalmıştı, dedi. Otobüslerin koltuklarında kullanılan malzeme hızlı bir şekilde ateş alabilecek özelliklere sahip malzemelerden yapılıyor. Resmi daireler ve politikacılar otobüslerde yangından korunmanın yeterli olmadığını yıllardır biliyor. Otobüslere uygulanan yangından koruma mevzuatı 60'lı yıllara ait. Otobüslerin içinde kullanılan malzemeler yıllardır değişmesine, çabuk yanabilen plastik ham maddeler kullanılmasına rağmen güvenlikle ilgili dişe dokunur bir değişiklik yapılmadı. Örneğin demiryolları bu duruma müdahale ederek mevzuatta değişiklikler yaptı. Bu nedenle otobüsle tren arasındaki fark oldukça büyük. Uzmanlar yanıcı malzeme ile ilgili yaptıkları deneyi ZDF kanalıyla paylaştı. Önce trenlerde kullanılan koltuğu ateşlediler. Koltuk yangına karşı 5 dakika direndi ve bu süre içinde sadece buruştu. Yakılan otobüs koltuğu ise aniden yanmaya ve ateşler yükselmeye başladı. Yangınla çıkan duman oldukça güçlü. Bu ise büyük bir tehlike. Yaralanmaların büyük çoğunluğu duman gazı sonucu meydana geliyor. Branş içinde bu durum çok iyi biliniyor. Ancak bu durumu yasalara uygunlukla savunuyorlar çünkü mevzuat bundan ibaret. Geçerli güvenlik standartları kurtarma, yangın söndürme sırasında girilebilir olmakla sınırlı. Ancak politikanın yanıcı materyal kontrolü yaptırma kararı aldıklarını kanıtlamak mümkün değil. Bundan başka otobüslerde kullanılan yanıcı malzeme mevzuatının değiştirilmesi de öngörülmüyor. Ulaştırma Bakanlığı'na göre yangın güvenliği yeterli. Almanya'nın Bavyera eyaletinin Oberfranken bölgesinde dün sabah saatlerinde meydana gelen trafik kazasında 18 kişi yanarak hayatını kaybetmiş, çoğu ağır olmak üzere 30 kişi de yaralanmıştı. İçinde 46 yolcunun bulunduğu otobüs öndeki tıra çarptıktan sonra hızla yanmaya başlamış, kısa süre içinde otobüsten geriye sadece çelik iskelet kalmıştı. Alman Otobüs İşletmeleri Birliği'ne göre kaza yapan otobüs 3 yaşındaydı ve son olarak Nisan ayında teknik kontrol yapılmıştı.
Amerika Birleşik Devletleri destekli Suriye Demokratik Güçlerinin IŞİD'in kalesi Rakka kentinde ilerlemeye devam ettiği açıklandı. Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanlığı, Amerika Birleşik Devletleri destekli Suriye Demokratik Güçlerinin Rakka'nın eski şehir olarak adlandırılan bölümüne girdiklerini açıkladı. Arap ve Kürt birliklerinden oluşan SDG'nin eski şehri çevreleyen tarihi surları aştığı ve iki yerinden delmeyi başardığı belirtildi. Pazar günü de SDG ilk kez Rakka'nın güneyine girmeyi başarmıştı. Kentin güneyindeki pazar yeri IŞİD'den tamamen geri alınmıştı. IŞİD örgütünün başkent ilan ettiği Rakka'da yoğun çatışmaların sürdüğü ve IŞİD militanlarının kentte köşeye sıkıştırıldığı belirtildi. Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanlığı'nın verdiği bilgiye göre kentin kuzeyini halihazırda 2500 cihatçı koruyor. Suriye Demokratik Güçleri içinde Suriyeli Kürtlerin Halk Savunma Birlikleri YPG'de yer alıyor. Türkiye, PKK'nın Suriye kolu olarak gördüğü YPG'yi terör örgütü olarak kabul ediyor. Suriye'nin Rakka kenti 2014 yılında IŞİD tarafından işgal edilmişti. ABD destekli Suriye Demokratik Güçleri 6 Haziran'da kente saldırı başlatmıştı. Birleşmiş Milletler'in verilerine göre kentte 100 binden fazla sivil bulunuyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız. Şşt modundan kurtulup dinlediğin haberi düşünüp kendi fikrini oluşturabilmen ve beraber olduğun kişilerle tartışabilmen için.